Sesimi duyan yok mu bu sessiz çığlığa ses verin. Gözlerinde kaybolan bu şairin sözleri. Kalem elimden düşmüyor bu mürekkebim sen kokar. Sensizliği hissedince canımdan bir can kopar. Aşkın acı izlerini tadanlar nasıl yanar? Öyle güzel bakma çocuk, bu hayat seni harcar. Aşkın iksirinden içen aşka ölümüne tapar. Mevsimler gelip de geçti, bahar geldi sen de gel. Gün tükendi ömür bitti, ben ölmeden gel artık. Bir arabesk şarkıydı seni bana anlatan. Aynı yolun yolcusuyuz, bir gemide kaptan değil, aynı gemide yolcuyuz. Gemi batarsa biz de batarız, aynı yerde boğuluruz. Sana bir dünya bırakamam ben, mutluluğum ellerinde, huzurunda gözlerim. Seni sevmeye ömrüm yetmez, ben canımdan vazgeçtim. Olacaksa senle olsun, ben canımdan vazgeçtim. Gülüşlerin saklı bende, sensizliği yenemedim. Gülüşlerin saklı bende, sensizliği yenemedim. Sesimi duyan yok mu bu sessiz çığlığa ses verin. Gözlerinde kaybolan bu şairin sözleri. Kalem elimden düşmüyor bu mürekkebim sen kokar. Sensizliği hissedince canımdan bir can kopar. Aşkın acı izlerini tadanlar nasıl yanar? Öyle güzel bakma çocuk, bu hayat seni harcar. Aşkın iksirinden içen aşka ölümüne tapar. Mevsimler gelip de geçti, bahar gel sen de gel. Gün tükendi ömür bitti, ben ölmeden gel artık. Aynı yolun yolcusuyuz, bir gemide kaptan değil, aynı gemide yolcuyuz. Gemi batarsa biz de batarız, aynı yerde boğuluruz. Sana bir dünya bırakamam ben. Mutluluğum ellerinde, huzurunda gözlerim. Seni sevmeye ömrüm yetmez, ben canımdan vazgeçtim. Olacaksa seninle olsun, ben canımdan vazgeçtim. Gülüşlerin saklı bende, sensizliği yenemedim. Yenemedim.